Merhaba Tahsin amca.
Merhaba, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Aa, bir tane tost alabilir miyim?
Tabii.
Şey sucuklu peynir yumurta var içinde. Olur mu?
Evet, evet, tamam.
Tamam. O tereyağı.
Evet.
Şimdi sucuk. O şey elektrik mi? Yok.
Hayır.
<laughs> Ütü gibi değil mi? Şimdi kaç yıldır yapıyorsun?
kırk yıldır yapıyorum.
Ha, kırk yıldır maşallah.
Evet.
Allah sağlık versin abi.
Sağ olasın.
Yardımcı var mı burada?
Var.
Ha. He? O kadar bir tane ne kadar?
yüz lira.
yüz lira.
Evet.
Hmm.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Günde kaç tane satıyorsun?
Belli olmuyor.
Ya. Ha, tamam.
otuz satıyoruz, kırk satıyoruz, elli satıyoruz.
Ha, evet. Ha. Farklı farklı bir günde, evet.
Evet.
Niye ütü kullanıyorsun böyle?
Başka türlü olmuyor.
Hı.
Buyurun, afiyet olsun.
Ha, tamam. Teşekkür ederim. Bu kadar yüz T L. İki tane aldım şimdi iki yüz T L. Teşekkür ederim abi.
iki yüz T L. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.